Balık tutmaya geldik. Tutuyoruz da.
Aynen.
Küçük balıkçı.
Valla herhalde geliyor.
Hadi bakalım.
Aa, yok.
Baba ya. Heyecanlandırdın o kadar ya.
Ama iyi vurdu.
Alıp gidiyor. Ben de attım, aldı gitti.
Yok ah.
Bak. Az kalmış.
Ha.
Balık dolu suyun içi.
Niye ki?
Mehmet Bey yutmuş mu?
Ha içeride.
Bunu ben attım ha.
Yutmuş canım ya.
Ben tuttum bunu. Nasıl çıkaracağız bunu?
Bana vurdu ama. Be- benim tuttuğum çok
Yutmuş. Ay canını
Vallahi iyi.
küçüktü ya.
acıtma, yazık.
Oo, ta ta ileride ya. Bunun
Evet, Rümeysa balık yakaladı yine.
Aa.
Hayır.
Baba sen nereye yapmışsın, ben nerede? Ben de tuttum ama sonuçta.
Ha, iyi geldi. Geldi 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 geldi.
Bir tane tuttum. Üç tane tuttum, bir tane attım.
Hani bakayım bir.
Geldi.
Tutmalara doyamadık ya. Bakayım bir.
İyi iyi, orta boy geliyor ha abi.
Bak hele bu şey ha, güzel geliyor. Bu tam tavalık.
Ha?
Bak Tuğba Hanım dedi ya. Siz, sizinki güzel dedi.
Baba dur. Dur baba.
Bir tut bakayım kızım.
Aa bu da. Aa bu yutmamış baba, gel.
Ver hele bir.
Yutmamış bu.
Bekle.
Ağzıma takılmış.
Maşallah atar atmaz geliyor.
Hı.
Ben de üç tane tuttum.
Ha bu iyi bak.
Baba ağzı. Aa!
Geldi mi?
Ay baba. <laughs>
Bakayım. <laughs>
O yerim. <laughs> Yiyeceğim birazdan.
Ay. İyi, poşet doldu.
Aldı mı?
Bir tane daha geliyor.
Yüzde yetmiş aldı.
Bir poşet yedik, kızarttık. Çok güzeldi.
Ama kalmamış da olabilir.
İkinci poşet <laughs> alıyoruz. Ya yemi alıp kaçıyor.
Ya da küçük. Ya da küçük var içinde.
Kızım seninkinde bir şey var mı?
Ha, yok.
Mehmet alıp yiyor gidiyor ya.
Ya, ya ne kadar vurdu gördün değil mi? Bak yemi bitirmiş. He, he, he bak ya. Adamlar iki lan iki, vallahi iki. Millet insan gibi değil ha. Yani robot. İnternette izliyorum, yemin ediyorum adam atıyor. Ama iki kere.
Bir kere artık şimdi ot takıldı.
Gündüz de gündüz. Ya bak.
Levent Kırca'nın bu sit alanı ile ilgili bir şeyi var, biliyorsun.
Skeci mi var?
Geç var.
İzlemedim ben.
Ablası çok ateşi yaklaştırma ya. Telefonun yanacak.
Yakacağım telefonu. Onun var ya, çok güzel. Gerçekten eski işleri var. Çok beğeniyorum.
Şimdiler.